Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan bir vlog videosuyla karşınızdayım. Ee, çok <laughs> bağırmak istemiyorum çünkü ben dışarıdayım şu an. Ee, bugün ne vlog? Cuma vlog. Dün Perşembe, ondan çarşamba vlog olmuştu. Ee, bugün de Cuma vlog. Şimdi medreseye gidiyorum. Medresenin son günü. Havuz da var bugün. Size biraz onları da çekeceğim. Şimdi medreseye gidiyorum. Medreseye geldiğimde tekrardan kamerayı açarım. Evet arkadaşlar, medreseye geldik. Hat yani neredeyse geldik, hatta geldik. Şöyle şu aynen şöyle gösterdiğim bina. Orası yani şuradan on iki dakika değil. iki dakika hatta. Öyle. Önde de iki tane şey insan. Tanıdığım insanlar. <laughs> Ne konuşuyorsunuz oğlum? Gelin biraz kameraya da konuşun. Eren ve Teker mi? <laughs> Eren ve Tek Teker mi? Ne konuşuyorsunuz oğlum? Aferin bizim grubu öyle. İyi Kur'an okursun.
Sen tecvid.
Evet arkadaşlar. Eren nasıl zor konuşunu izliyoruz. Tek tekermiş.
Arkadaşlar.
Aynen.
Birebir yapsana.
Biz burada iki tane yürüyoruz. Bu bu it bisikletle gidiyor.
Gelsin lan.
Konuşma. Neyse arkadaşlar, şimdi içeri gireyim. Tekrardan devam ettirelim. Evet arkadaşlar, girdik. Bisiklet cenneti. Azalmış hali. Bir su içelim. Baba. Tipe bak. Eman, sen ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Sabahın onu onu. İlk defa bu kadar vloga bu kadar erken başladık. Bir tası bana ver.
Üçüncü vlog ya.
Evet, üçüncü vlog. Üçüncü vlog. Önüne çok olur. Evet, doğru. Şöyle manzara. O Emrullah abi. Evet arkadaşlar, suyumu içtim. Aşağıda biraz kötü görüntü oldu da. Mesnevi Nuriye. Evet. Sözler Medresesi'ndeyiz.
Zaten bugün Kur'an kursunun son günü.
Şimdi bugün ne yapacağız?
Benim suratım baksana biraz sen.
Bugün ne yapacağız?
Ee, bugün arkadaşlar şimdi bir medreseden çıkalım. Cuma'ya gideceğiz. Cuma'da da çekerim inşallah. Ya da senin telefonunu alır geliriz. Zaten o sırada eve gideriz çünkü saat var hala.
Tamam.
Ee, eve gideriz. Hem mantıya bir tane daha.
Hemen biraz atıştırmış olurum.
Aynen, hem biraz e, yemek atıştırırız. Tekrar çıkacağız on ikide. Yemek atıştıracağız. On...
Skuterla geleyim. Gelin buraya park edeyim.
He. Ondan sonra arkadaşlar bir şeyler atıştıracağız. E, on ikiden e, ondan sonra işte arkadaşlar eve gideceğiz.
Bana çalışıyor ya. Neyse.
on ikide zaten buradan çıkıyoruz. on bir elli, on bir kırk gibi. Sonra on iki oldu. Biraz eve gideceğiz. Ee, eve gittiğimizde biraz atıştıracağız. Ondan sonra e, tekrar geleceğiz camiye bu sefer.
Hadi hadi hadi.
E, Cuma namazı kılacağız. Sonra eve gideceğiz. Belki bunlar marketten bir şeyler alır. E, ondan sonra da tekrardan bize dönelim. Ondan sonra havuza falan gideriz. Onlardan da video çekeriz.
Arkadaşlar Kıvar Ali yetmiş yedi hesabını takip etmeyi unutmayın.
Mesela bunun hesabı abone olup like atarsanız o da çok mutlu olur. Şimdilik bu kadar. Ee, görüşürüz. Videoyu belki ders açarım, belki açmam. Hadi bay bay.
أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Evet arkadaşlar. Medresedeyim. Arkadaşlar şimdi medresedeyim.
Nerede?
Ama şuradan bak köy var benden için. Medresedeyim şimdi. Gördüğünüz üzere. Ee, medreseden çıkınca daha bu kadar çekebilirim. Medreseden çıkınca tekrardan görüşürüz. Tekrardan görüşürüz medreseden çıkınca. Evet arkadaşlar, medreseden çıktım şimdi. Yani hatta çıktık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Manteli! Bekleseniz oğlum. Ben bunların yanına koşayım. Evet arkadaşlar.
Kim dedi? Evet arkadaşlar, şimdi ben eve gideyim. Yolda belki açarım, belki açmam. Tekrar sonradan tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi e, eve inmiştim. Orada siz pek çekmedim. Yolda çekmiştim. E, şimdi Manteli ile Cuma'ya gidiyoruz. E, Cuma yine sabah gittim medresenin yanında zaten. Ezan okundu. Selam mı bu?
Ezan şu ezan okunuyor.
Ezan okundu. Geç kaldık. <laughs> Yine. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Cuma'da e, Cuma namazında ah, hoca şeydeyken neydi onun ismi ya?
Husbe.
Hutbedeyken tekrar açarız.
Ama atama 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 yanlar ya.
Evet arkadaşlar, e, camiden çıktım şimdi. E, bir Manteli e, markete girecek. E, biz de markete gireceğiz. Markette şimdi hatta direkt markete kadar çekeceğim.
Sakin.
Zaten market şurası. Market market. Market şurası.
Market yok.
İnşallah açılmıştır.
Açılmasa var ya.
Bir de ondan sonra e, siteye gideceğim. E, gideceğim de gideceğiz. Havuza gireceğiz. Orada biraz e, atlayış falan. Havuzu da çekerim biraz. Şimdi Baytok. Şimdi markete girelim. Evet.
Şuraya bak oğlum. Arkadaşlar falan böyle yeter.
Şimdi
Bu kadar.
evet arkadaşlar, şimdi siteye geldik. Kargo var elinde biraz şey. Ee, şimdi erken havuzda açılmadı. Birazdan havuz açılır, o zaman tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, havuza geldik şimdi. Kamera e, vlogun başlangıçta kamera farklı, şu an farklı. E, vlogun biraz kamera kötü ama şu an bu şu anki kamerayı, önceki kamera kötüydü. Kötüydü, onu sıkıntı etmeyin, yapacak bir şey yok. Havuzdayız. Şimdi birkaç atlayış çekeriz. Ee, ama şimdi söyleriz sonradan yani.
Sonra sonra.
Onlar şimdi görecek, birkaç saniye sonra görecek.
He
Ee, biz belki yarım saate bir şey dakika, siz birkaç saniye göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi biz biraz gidelim, arasına tekrar gireriz. Bay bay. Evet arkadaşlar, e, havuzdan birkaç görüntü alalım. Çek baba çek.
Ettim birçok teklifi red.
Hoca Gelir mi dayı?
Gelir. Onur, Onur, Onur. Nasıldı ters takla?
Güzel. Oğlum Mamteli bura. Evet arkadaşlar şimdi bir balıklama biraz gel. Arkadaşlar, evet arkadaşlar şimdi e, sinemadan çıktım. Nereye gidelim? Sinemadan çıktım.
Bilmiyorum, bu arada on ikiden beri buradayız.
Saat kaç oldu?
Saat de beş kırk sekiz, yani beş elli diyelim.
beş elli. beş saat daha yapacak bir şey kalmadı, hala devam edeceğiz. Gel asansöre binelim. Hatta ya yürüyen merdivenle inelim ya.
Bu videonun devamını istiyorsanız, tabii bu videonun devamını istiyorsanız güzel bir beğeni gelsin.
Evet arkadaşlar şimdi iniyorum. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Artık gel böyle. Evet arkadaşlar şimdi öyleyiz. Yani biraz saçmaladım evet. E şimdi arkadaşlar biz bir mağazaya giriyoruz. Hangi mağazaya girdiğimizi söylerim şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi dedik Migros'a girelim. Sen dondurma mı alacaksın çikolata mı?
Bence çikolata alalım.
Ya sen de alıyorsan ben her türlü dondurma alacağım.
Bakarız.
Ben dondurma alacağım o da ya. O ya çikolata ya da dondurma alacağım. Ben dondurmamı seçiyorum kardeşim, git seç.
Dondurma oradaydı bu arada.
Ee, burada da var.
Şurada şurada. Şimdi sigarayı sana mı veriyorum?
Evet arkadaşlar.
Şurada şurada.
Burada da var. Ne alalım? Ben bir tane ee, neyse gel buraya, oradakine bakalım. Ya elli tane dolap var amına koyayım. Bir tane e, buraya sansür atarım. Bir tane yapın.
Sansür sansür. Bana da sansür atılmış.
Ee, Merto ben bir tane klasik alayım.
Ne kadar kız?
yirmi.
Büyük abi ne kadar?
Sen de yirmi klasik al. İstersen ya da git yirmi lira dondurma. Bakan bakan.
Ben volkanı alıyorum.
Dalga mı geçiyorsun oğlum?
<laughs> Dalga geçiyorum.
Hadi Mert uğraştırma.
Keyif meyif yok mu?
Ya, keyif yok işte. Evet arkadaşlar ben ödemeye gidiyorum.
Klasik bunu alıyorum.
Ver parayı ver, ben gidiyorum.
Tamam kızım.
Tamam gel arkadaşlar. Almayalım. Para yok o kadar.
Ben niye bunu aldım? Tamam hadi çıkalım.
Tamam gel bakalım çikolatalara. Evet, şimdi çikolata reyonuna gidiyoruz. Ee, Eee, hay anne bisküvi alak. Ya ne bisküvi? Tamam hadi. Ya iki tane çikolata nasıl paramız yetecek? Çok insan geçtiği için. Ancak kokosları yetiyor. Kokoslar yerine. Sen şu an on beş lira mal mısın?
Oraya bir sensör atalım. Adar ben ilerliyorum.
Yürü yürü.
Çavuş yürü.
Gel gel. Alalım işte.
Oğlum hanım eller yanmıyor.
Hadi ne alalım?
Ne oğlum? Ama para da elimize kalsın ya.
Emma. Ya tamam gideriz. Bir, bir yerden bir şey alırız. Hadi yürü yürü.
Arkadaşlar bugün çok para yedik bu arada. Bin lira yedik.
Toplam, toplam bin.
Hatta bin beş yüz yedik yemekle beraber.
Ha, doğru. Bu tarafta.
Ben bunu içine koyayım da gelince çıkartırım.
Evet arkadaşlar, e, şimdi kasaya ödedikten sonra tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, dondurma aldım.
Ama son anda, son anda klasikten.
Bu eşek de dondurma aldı.
Oraya bir sensör atabilir miyiz?
Eşek sansürledi lan.
Montajlayan arkadaş oraya bir sensör atabilir mi?
Bak vurma. Koyarım.
Geri zekalı söylemeyi de unuttu. Ve biz son anda oraya değiştirdik. Klasikleri oraya yaptık.
Ha. Evet. Oraya da klasik. Yani sadece oraya şeylere farklı, o fıstıklıydı. Bir tane de şeker aldık, markasını vermeyeyim.
Bütün şeker, bütün şeker, bütün küfürlere sansür atabilir miyim? Montajlayan arkadaşa söylüyorum.
Söyleyeceğim. Ben senin yüzünden video mahvolursa seni döverim. Gel bir Adidas'a girelim.
Şu çocuğu
Büyük. Evet arkadaşlar, Adidas'a geldik. Hangisi göster? Bunu çıkartsana be.
Manchester City'nin.
Bu güzelmiş bence.
Bence de güzel olmuş arkadaşlar. Ben Fenerium'dan almıştım Fenerbahçe gelmez.
Koy.
Şu da indirimli bu arada bu.
Gel şuna mutlaka
İndirim var.
Ha.
Şu da güzel. Fena değil.
Bu, bu benim pek hoşuma gitmedi. Neyse. Kramponları edelim.
Kramponlara doğru gidiyoruz.
Bak. Şu güzel. Şunu göster. Eline al bir.
Bak işte ben seni çekeyim diyordum.
Şu Predator mükemmel ama rengi hiç hoş değil.
Şu da güzel.
Benim hoşuma gitmedi.
Şu bu arada arkadaşlar. Yani rengi güzel.
Nerede?
Fena değil.
Benim pek hoşuma gitmedi ama bu mükemmel.
Fiyatları da güzel.
Bu mükemmel çok.
Fiyatları da güzel arkadaşlar.
Benim kramponum bunun, bunun aynısı. Nerede lan? Ha bu da Pokemon'un aynısı.
Onur. Onur bir benimle. Bir gel.
Neyse.
Bir de bir de.
Ya bir, gereksiz bir kamera kapatmış oldum. Bak bu da güzel ha.
Bu da güzel.
Şu. Evet. Ben onun aynısını alacaktım. Ee, arkadaşlar çalışanla konuştuğumuz için ee, kapatmak zorunda kaldım.
Alo.
Ne oldu?
Bizim Fuki'yi aradım açmadı. Hani ablası açtı. Gültan sinemadan önce aramış.
Ne aradı?
Öylesine.
Dur. Neyse arkadaşlar şimdi e, kapatıyorum kamerayı. A V M'den çıkarken de dikkatimi çeken bir şey olursa tekrardan açarım. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar A V M'den çıktık şimdi. E, Mert'in babasının gelmesini bekliyorum. E, ben siteye gir bekliyoruz aynen.
Bekliyoruz.
Siteye gidince tekrardan e, dönerim, yani kamerayı açarım. E, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın şimdilik ama. Evet, şaka şaka.
O senin.
Şimdi siteye gideyim arkadaşlar, sizi o zaman tekrar ararım. Evet arkadaşlar üç günlük vlogda üçüncü günündeyim. Ee, yani son noktayı asansör Allah seni bildiği gibi yapsın. Ee, şimdi havuza gidiyoruz. Biraz sabahleyin girdim yani biraz daha yeni. Ee, boykot geldi. Şimdi tekrardan gidiyoruz. Havuza geçince tekrardan dönelim. Evet arkadaşlar havuza geldim. Boykot neredesin? Param pam pam pam. Ay. Şimdi arkadaşlar e, biraz dinleyeyim, ara sıra size tekrardan kamerayı açarım. Havuza geldim hatta. Arkadaşlar şimdi birkaç arkadaş yapacağım, o taraftan olur.
Bir. Belin yandı. Bir bebeksi. Bir foto daha.
Arkadaşlar havuzdan çoktan çıktım, o kısmını size çekemedim. Şimdi e, topla yani norm bunun aslı şişe çevirip yumurta atmak ama biz top atacağız. E, şimdi onu çekeceğim. Hemen başlıyoruz. Olur. Evet.
Bir.
Ya bu da elimden çekip top atacağım. Eren.
Bir.
Bir. Bir.
Ben boşluk. Boşluk.
Bir. Bir.
Olmadan bir dur tut dur şuraya dur. Ver ver ver.
Evet arkadaşlar, bugünkü yani üç günlük vlogumuzun da sonuna geldik. Ee, şimdilik bu kadar. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bir dahaki videomuzda görüşürüz.